Gezelim ama nasıl? Taha Kılınç Bu yazı Mart 2018 tarihinde Genç Dergisi'nde yayınlanmıştır. Seslendiren Abdullah Özdil Bu sefer bir şekilde gideceğim inşallah demiştim kendi kendime. Tunus'u ilk ziyaretimde Kayravan şehrini görmeye imkan bulamamıştım. İkinci seferimde programımı epey zorlayarak bu eksiği giderdim hamdolsun. Sabah saat 6'da otele çağırdığım taksiye atladım. Şehirler arası sefer yapan minibüslerin ana durağına gittim. Biletimi alıp minibüsün en arka koltuğuna kurulduğumda muhtemelen benden daha mutlusu yoktu ortamda. Yaklaşık 2 saatlik hızlı bir yolculuğun ardından İslam tarihinin en önemli şehirlerinden Kayravan'daydım nihayet. 670'te sahabeden Ubbe bin Nafi tarafından bir garnizon şehri olarak kurulan Kayravan, klasik dönemde üç kutsal şehrin dördüncüsü kabul edilirdi. Mekke, Medine ve Kudüs'ten sonra burası gelirdi. Ubbe'nin temellerini attığı ve hala kendi adını taşıyan cami ise asırlar boyunca İslam dünyasındaki en önemli ilim merkezlerinden biriydi. İlim taliplerinin yolu Ukbe bin Nafi mescidinden illaki geçerdi. Kayravan, Endülüs'te Arabistan arasında bir durak, iki dünya arasında bir geçiş noktası ve irfanın harman yeriydi. Zihnimde bu bilgileri döndürerek Kayravan sokaklarını adımlamaya başladım. Tunus'un içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıların da etkisiyle çevre epey bakımsızdı. Yollarda herhangi bir Orta Doğu ülkesinde ve şehrinde rastlayabileceğiniz tırnak içinde pislikler göze çarpıyordu. Şehir halkı da epey fakir olduğundan dışarıdan gelen yabancıların yemek yiyebileceği ya da konaklayabileceği pek düzgün tesis yoktu. Yukarıdaki paragrafta o iki kelimeyi kasten tırnak içine aldım. Söyleyeceğimi direkt ifade edeceğim. İslam şehirlerini temaşa ederken oralardaki zahiri görüntüye aldanır ve motivasyonunuzu şimdiki manzarayla heba ederseniz ilk düğmeyi yanlış iliklemiş olursunuz. Hiçbir şey sizin o şehirlerin ruhuna nüfuz etmekten alıkoymamasına çalışmalı, gördüklerinizin ötesine geçebilmelisiniz. Yoksa tarihe damgasını vurmuş namlı şehirlerimiz size hiçbir şey söylemez.'' kapılarını ve pencerelerini kapatır. Siz de yorgunluğunuzla ve usancınızla baş başa kalırsınız. Kayravan'ın bir zamanlar sahip olduğu ihtişamı gözümde ve gönlümde canlandırmaya çalışarak sokaklarda yolu buradan geçen alim ve ariflerin ayak izlerini seçmeye çabaladım. Ukba bin Nafi Mescidinde cesareti ve yiğitliğiyle meşhur o komutanı bir kere daha hatırladım. Bugünkü Fas'ta Attas Okyanusunun kıyısına kadar gelip atını suya doğru sürükledikten sonra dilinden dökülen şu samimi yakarışı da "Allah'ım, eğer önüme çıkan şu deniz olmasaydı senin yolunda cihat etmek için daha da ileri giderdim." Sefer dönüşü bugünkü Cezayir topraklarında askerleriyle birlikte uğradıkları bir baskın sonucu şehit edilişini sonra Aynı gün yeniden başkent Tunus'a dönüp İstanbul uçağına yetişme mecburiyetim olmasaydı herhalde Kayravan'ı beni sürüklediği ilkimden uzun süre çıkamazdım. Hamdolsun kısa bir zaman aralığı içinde Tunus'u, Endülüs'ü ve Kahire'yi dolayısıyla gezmek ve sokaklarında kaybolmak nasip oldu. İslam dünyasında tarih boyunca kurulmuş bütün devletleri, Medeniyet ve kültürleri bir zincirin halkaları gibi düşündüğüm için Osmanlı coğrafyasını tamamen dolaştıktan sonra bu seyahatler zihnimdeki eksik parçaların tamamlandığı bir serüvendi benim için. Yeryüzünde gezip dolaşın emrini tıpkı namaz ve zekat emirleri gibi kitabında tekrarlayan Rabbimiz'den daha fazlası için imkan lütfetmesini niyaz ederiz kendim ve bu satırları okuyan istisnasız herkes adına ortak bir dua olarak. Herhangi bir İslam beldesine adım atmadan önce oraların tarihini güzelce okumaya çalışıyorum. Günümüzde artık gelişen teknolojik imkanlar mevcut eserlerin ve önemli mekanların konumlarını kolayca belirlememizi sağlıyor. Bu gezi sırasında vakit kaybını önlediği gibi Önceden sıkı bir program yapabilmenize de yarar sağlıyor. Bir şehrin dini ve kültürel haritasını çıkarıp seyahatinizi buna göre planladığınızda istifadeniz de o oranda fazla oluyor. Gezi sırasında odaklanmanızı sürdürebilmek için tarihi ve kültürel derinliği iyi bilmeye ihtiyacınız olacak. İslam şehirlerini sadece söylentiler, dedikodular Birilerinin yorumları ya da başkalarının hükümleri üzerinden değerlendirirseniz gördüğünüz her bir aksaklık ve hafiflik sizin meselenin bağlımlığından koparacaktır. Kahire'yi, Kayrava'nı, Marakeş'i, Fes'i ziyaret ettikten sonra izlenimleri sorulduğunda sadece çöplerden, gürültüden, pislikten, kabalıktan bahseden birinin nasipsizliğine ağlansa yeridir. Seyahatinizi sabırla ve sabatla tamamlayınca yeniden tarihi kaynakların üzerinden geçmenizde fayda var. Görmeden okuduğunuz yerlerin gördükten sonra sizde kalanlarla birleşerek zihninizde somutlaşmasının ardından tekrar tarihi bilgi altyapısını hatırlarsanız artık zincirin o halkası kalbinizde ve aklınızda sımsıkı hale gelecektir. Biz Müslümanız. Hayatın her alanında olduğu gibi Yeryüzünde seyahat ederken de Rabbimizin bizden istediği şeyleri yerine getirmekle mükellefiz. Yeryüzünde gezip dolaşın. Öncekilerin hali nice olmuş bir bakın diyen Rabbimiz, bu kısacık emrinde bizlere tarih, coğrafya, astronomi, arkeoloji, sosyoloji gibi ilimlerle ilgilenmemizi, seyahat vasıtalarını edinip kullanmamızı, Seyahat sırasında helal yeme içme, konaklama imkanlarını oluşturup yaygınlaştırmamızı, gördüklerimizi kayıt altına alıp diğer Müslümanların önüne ibret ve sikası olarak koymamızı da emretmekte. Bir Müslümanın yeryüzünde gezip dolaşması, başkalarının amaçsız ve heva heves için yorulmasından daha derin ve aşkın hedeflerle olmalı. Yoksa o başkalarından hiçbir farkımız kalmaz yazıyı buraya kadar okuyup ama biz burslarla geçinen öğrencileriz daha mazeretini ileri sürebilecek bütün kardeşlerime benzer durumlarda hep tavsiye ettiğim şeyi tekrarlayayım. Bir seyahat kumbarası edinin. Her gün büyük küçük bir miktarı bu kumbaraya atın. İhmal etmeyin ama. Her gün mutlaka kumbaraya az çok para girişi olsun. Bir sene sonra en az bir Balkan ülkesini görecek kadar para biriktirmiş olduğunuzu göreceksiniz. Sonrasında hemen pasaportunuzu çıkarın ve yola düşün. Ve yolda bu kardeşinizi de duada unutmayın. Yolcunun duası Allah katında makbuldür.